Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar serinin 9. videosundayız. Kimsenin bilmediği taktikler 9'u çekeceğiz. Miramar haritasında olacak bu sefer. Bayağı işinize yarayacak taktikler olacak. Bu arada bu videonun altına yine yorum yazarak bir sonraki videoda taktiklerinizin ekranda yansıtılmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz artık sorulara cevap veriyoruz. Bu videoda hemen kısaca sorulara cevap verip hemen taktiklere geçeceğiz. Bir Haylaz Umut soru: Erangel 2 ne zaman gelecek tahmini? Şu an Erangel 2 PUBG Mobile'in Çin versiyonu beta sürümünde var zaten. Bununla alakalı bayağı bir video çektim, kanalda var. Şimdi Erangel 2 arkadaşlar, benim kendi görüşüm, globale büyük bir ihtimalle ikinci güncellemede gelir. Yani bir sonraki güncellemede gelme şansı düşük diye düşünüyorum. Ama daha sonraki güncellemede yani 0.19.5 gelmezse, direkt 0.20 yaparlarsa 21'de gelebilir gibi. Tabi 20'de de gelebilir eğer 19.5 gelirse. Murat Doğan, abi PUBG Mobile'in Çin sürümü nasıl indirilir Android? Arkadaşlar bunu indirmeniz için Google Play'den indiremezsiniz. TapTap diye bir uygulama var. Normal Google Play gibi Çin'de kullanılan. Bunu Google'a yazıp indirebilirsiniz. Orada da zaten Çin PUBG var. Ramazan Şahin, Reis güncelleme tarihi belli mi? Tarih belli değil ama Mayıs ayında gelmez. Haziran'da güncelleme gelir. Mustafa Doğruk, video kalitesi 360p neden? Arkadaşlar bununla alakalı çok böyle yazanlar oluyor. Videoyu biz YouTube'a attığımızda hemen açtığınızda arkadaşlar genelde kalite düşük olur. Bunun alakası, yani bunun problemi bizle alakalı değil, YouTube'la alakalı arkadaşlar. Eğer siz o videoyu bir 3-4 dakika sonra bir daha açtığınızda kalite normale dönüyor. Yani biz hangi kalitede attıysak ona dönüyor. Biz 1080p ile attıysak 1080p'ye döner. Ama hemen açtığınızda genel olarak düşük kalitede açar. Bu da YouTube'la alakalı bir şey. Sayat Azizi merhabalar. Abi benim hesap çalındı. Ayrıca hesap tek Facebook hesabımda bağlıydı. Onu da çalıp kapatmış. Acaba hesabı geri alma şansım var mı? Yardımcı olursanız sevinirim. Saygılar demiş. Şimdi arkadaşlar bu hesap çalınma olayları şöyle. Geçen gün yine biri yazmış bana. Abi hesabım çalındı. Adam işte Twitter hesabıma girmiş. Ben de giriyorum, o da giriyor. Ne yapacağım, ne edeceğim? Arkadaş sorduğum soru şu oluyor. Yani bilmediğin bir yerlere girdin mi? İşte bir yerde turnuva vardı. Oraya kayıt oldum dedi. İşte bilgilerimi istediler, verdim. Ondan sonra hesap gitti. Genelde böyle oluyor arkadaşlar bu sıkıntılar.
Bilmediğiniz yerlere girmeyin veyahut da internette gördüğünüz işte ne bileyim M4 buz diyarı veriyor, şu yapıyor bilmem şeylere girmeyin. Ondan sonra hesaplarınız gidiyor arkadaşlar. Bununla alakalı da kimse size yardımcı olamaz. PUBG Mobile'de yardımcı olamaz. Çünkü bu sizin kendi şahsi hatanız. Böyle şeylerde yapmanız gereken şu. PUBG Mobile'in YouTube hesabını takip edin. Orada Discord da var zaten. Nereden baksanız 67 bin 70 bine yakın bir abonesi var. Orada ne paylaşılıyorsa ona bakın. Başka bir şeylere itibar etmeyin arkadaşlar. Bir diğer soru Bay Krokodil. Abi normal video neden atmıyorsun? Takımlara karşı veya takımlı maçlar bence iyi olur ama böyle gözelini devam et demiş. Seninleyiz. Azerbaycanlı bir arkadaşımız. Arkadaşlar normal video atıyoruz normalde ama normal video ile bizim bilgilendirme videoları arasında çok fazla izlenme farkı oluyor. Bir. Neden derseniz çünkü biz genel olarak PUBG Mobile'deki yenilikleri paylaştık. Kanalımız bu şekilde ilerliyor. Güncellemeler olsun, yeni gelecek özellikleri olsun. Abone olan arkadaşlar bizim kanalımızı bu şekilde biliyor. Eğer biz kanalımızı ona göre gameplay videolarına göre açsaydık o şekilde ilerlerdi. Normal maçlar arada atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii çok talep gelirse de yine de atarız. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Şimdi taktiklere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir taktik göstereceğim. Pekado'ya atladık. Dedim uçaktakilere atlamayın. Atladılar. Neyse sıkıntı yok. Bu taktik var ya, sizi 10 numara bir taktik. Yani sizi öyle bir zor durumdan kurtaracak ki. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz, tamam mı? Bir tane silah alayım da ne olur ne olmaz. Biri dalar malar. Adamlar arkanızda. Solo vs squad girdiniz veyahut da ne bileyim solo vs solo, solo vs duo. Adamlar hile diyeceğim de hile olsa tabii görür sizi. Normal oyuncu diyelim biz. Adamlar iyi oynuyor. Sizi sıkıştırdılar köşeye. Ne yapacaksınız, tamam mı? Eğer sizi görmedilerse tabii buraya girdiğinizi. Aslında girdiğinizi de görse sıkıntı yok. Şu gördüğünüz şey var ya şöyle siyah. Böyle ne bunlar, demir midir kapı mıdır? Gençler şuraya geliyorsunuz, tamam mı? Hop. Biraz bekleyin burada hiç ses yapmadan. Adamlar gidince de oradan dışarı çıkacaksınız. Hemen yolunuza devam edeceksiniz. Bence bu taktik 10 numara bir taktik. Çok basit bir taktik ama çok işinize yarayacak, hayat kurtaracak bir taktik. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz bu binada. Bu binanın bu tarafında. Acaba ne? Şimdi gençler, adamlar yukarıda diyelim.
Burada millet Pecado'da. Siz buradan adamlara dalacaksınız. Bu normal yolu. Bir üste çıkarsınız, aşağı inersiniz. Ben size biraz daha farklı yolunu göstereceğim. Adamların biraz şok olması lazım. Ne yapacaksınız? Buraya geleceksiniz, tamam mı? Buraya bir geçelim. Bir köşeye geliyorsunuz gençler. Şöyle ilerliyoruz, tamam mı? Düşmüyorsunuz abi. Adam burada mı? Buradan adamı çok rahatlıkla indirebilirsiniz. Adam orada değil. Adam burada mı? Bitti. Orada da değil. Burada mı? Buradakini de indirebilirsiniz. Veya adama çaktırmadan, tabii düştük şimdi, az geriye bastık. O üst kattan da içeriye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bence bu taktikte bayağı işinize yarayacak taktiklerden bir tanesi. Şimdi neredeyiz? Yine Pecado'dayız. Pecado'da biliyorsunuz böyle bir bina var. Şimdi bu binanın, daha doğrusu çoğu binanın içinde değişiklikler yapıldı. Bazı adamlar şimdi yukarı çıkıyor, size merdiven başı bekliyor değil mi? Ettiyseniz buradaki yerlerden, değişikliklerden bir tanesi, adam geliyor. Dostum, arkadaşı geliyor. Tamam. Bir video çekiyoruz. Bir durun, sakin. Şimdi bu binayı normalde burasında böyle bir çıkıklık yoktu gençler. Şimdi ne yapacaksınız? Buradan hop. Burada bir ara kısım var. Hiçbir yere açılmıyor. Tamam mı? Oradan buraya. Hop. Bir bırakmadınız be. Oradan buraya. Oradan da buraya. Burada da bir buraya. Yani bütün binayı bu şekilde çıkabiliyorsunuz gençler. Gel abi. Tamam, çok istedin sen ölmek. Gel. Arkadan mı geliyorlar o da?
Gördüğünüz gibi arkadan geldi o da. Çakal. Bu da düştü. Yani bu şekilde benim gibi pusuya da düşebilirsiniz. Ama başkalarına da pusu atabilirsiniz. Bence bu taktik güzel olur. Burası yeni eklendi çünkü oyuna. Evet, bu taktiğimiz de bu şekildeydi. Bu arada bu binanın taktikleri bitmiyor arkadaşlar. Şimdi burada biliyorsunuz dışarıda şu merdivenler var. Adam şu üst katta diyelim. Tamam mı? Biri burada bekliyor. Buradan bir öncekinde göstermiştim. Biri merdiven başı bekliyor sizi. Tamam mı? Ne yapacaksınız? Yapacağınız olay şu gençler. Şimdi şu kısma geliyorsunuz. Tamam mı? Burada zıplıyorsunuz abi. Hop buradan buraya. Hop buradan da dalıp adamı indirebilirsiniz. Ya da adamı şaşırtabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de bir taktiğimiz mevcut. Diğer taktiğimiz Toki'lerde. Aslında bildiğiniz bir taktik. Yalnız orada bir ufak bir dokunuş olmuş. Değişiklik olmuş. Ve inanılmaz işinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi gençler, biliyorsunuz burada bu Toki'lerde bunun çatısına çıkabiliyorsunuz. Ve normalde bunların çatısı bomboştu. Yani boş derken kabak gibi ortada kalıyordunuz. Şurada. Hiçbir şey yoktu ve karşıdan işte ne bileyim arka taraf biraz evet vurabilir. Ama şurada adam olduğunu biliyorsanız buradaki adam sizi çok rahatlıkla indirebiliyordu. Şu kutuları görüyor musunuz arkadaşlar? Artık bu çatıların üstüne kutular eklendi. Yani eğer stadyumda birinin olduğunu biliyorsanız şurada da siperinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre de karşıdaki oyuncuyu indirebilirsiniz. Bence güzel bir ayrıntı olmuş diye düşünüyorum. Bir diğer taktiğimiz bu gördüğünüz inşaat arkadaşlar. Bunun en üstüne çıkacağız. Ama şimdi sizin bildiğiniz bir en üst bir yere kadar büyük bir ihtimalle onun da üstüne çıkacağız. Şöyle gidelim abi. Bakalım. Devam et. Merdivenler nereye kadar çıkıyorsa bir çıkalım bakalım. Tamam. Buradan da çık. Buradan da çıktık. Normalde burası değil mi arkadaşlar? Burada yenilikler var bu arada. Sular gelmiş falan filan. Yani bayağı bir yüksek burası. Belki oyunun en yüksek binalarından, yapılarından bir tanesi. Şimdi arkadaşlar şunu yapacağız.
Oradan buraya. Oradan da buraya. Yani şuraya çıkarsanız sizi kimse vuramaz. Ancak belki şu uzakta tepelerde biri 8x'le buraları kesiyorsa o vurabilir arkadaşlar. Bence güzel bir taktik. İşinize bayağı bir yarar diye düşünüyorum. Bu taktiğimiz de bu şekildeydi. Şimdiki taktiğimiz yine Pecado'da. Biliyorsunuz böyle bir stadyum var burada. Stadyumda yapabileceğiniz güzel taktiklerden bir tanesi de şu gençler. Şu kenara geçiyorsunuz, tamam mı? Şuraya. Buradan şöyle sağa doğru. Buradan hızlı bir şekilde yerinizi değiştirebilirsiniz. Şuraya geçebilirsiniz. Şuradan adamları kesebilirsiniz. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Böyle bir taktik de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer taktik de Toki'lerde. Şimdi gençler Toki'lerden geliyorsunuz, tamam mı? Şuraya geçiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ondan sonra buraya böyle koşuyorsunuz. Koş babam koş. Ondan sonra buraya atlıyorsunuz. Buraya çıkış yok gençler başka yerden. Yani lan şunu fişek sandım abi. Buraya ancak buradan gelebilirsiniz. Ön taraftan yok, arka taraftan yok. Şuradan da çıkılmaz. Aynen. Bu şekilde elemanlara, şuradan gelenlere hiç tahmin etmeyeceği şekilde pusu atabilirsiniz. Bu taktiğimiz de bu şekilde. Diğer taktiğimiz şu gördüğünüz sarı binayı biliyorsunuz, iki katlı. Şimdi şuralarda adam var diyelim. Alt kattan çıkmayacağız gençler. Buraya geliyoruz. Oradan buraya geliyoruz. Buradan şuraya zıplıyoruz. Oradan da buraya şöyle hamburger kafa biri var şurada. Böyle topuklarına sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu taktiğimiz de bu şekilde. Buradaki adamlara bu şekilde de sürpriz yapabilirsiniz.